İstanbul'a bir yeni millet bahçesi daha kazandırılıyor. Sultanbeyli Belediyesi tarafından inşa edilecek Millet Bahçesi'ne ilk fidanı Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum dikti.
Yeni yapılacak Millet Bahçesi ile ilçenin çehresi değişecek. Sultanbeyli Belediyesi projelerine bir yenisini daha ekledi. Yaklaşık yetmiş bin metrekare proje alanına sahip olan Millet Bahçesi'nin temel atma töreni gerçekleştirildi. İlk fidan Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum ve Sultanbeyli Belediye Başkanı Hüseyin Keskin tarafından dikildi.
Sultanbeyli'ye, Fethin kapısına, Fethin insanların yaşadığı Sultanbeyli'mize inşallah yakışır. Millet Bahçemizi önümüzdeki yıl bitmeden zannedersem Eylül-Ekim ayı gibi en geç bitirip sizlerin hizmetine sunmuş olacağız.
Kısa zamanda bölgenin hizmetine sunulacak olan Millet Bahçesi'nin içinde otoparklar, Millet Kıraathanesi ve çocuk oyun alanları gibi birçok sosyal etkinlik alanı yer alıyor. Ayrıca tema bahçeleriyle birlikte toplam iki bin beş yüz doksan bir ağaç dikilecek. Millet Bahçesi'nin iki bin yirmi iki yılının Ekim ayında hizmete açılması planlanıyor.